Merhaba. Ben minik Ahmet'i, Ahmet Burhan'ı ziyaret ettikten sonra gerçekten bu tip eylemlerden irkiliyorum. Çünkü bir gazeteci olarak, bırakın bir devrimci olarak onu bir kenara koydum. Bir gazeteci olarak bile bazen oturup keşke ziyaret etmeseydim, o çocuğu görmeseydim dediğim anlar oluyor. Esasında tabii bizim sizlerden bir farkımız var. Ben en son tutuklandığımda, 15 Temmuz'dan birkaç gün önce tutuklandığımda bir hesap yaptım. Aynı suçtan babam 69 yıl önce tutuklanmış. Dedim ki yani 69 yılda hiçbir şey değişmemiş. Ahmet Altan'la Mehmet Altan tutuklandığında aynı suçtan Çetin Altan 49 yıl önce tutuklanmış, gene bir şey değişmemiş. Biz bunları 70'lerde yaşadık. İşte 69 yıl önce yaşadık, 49 önce yaşadık, 70'lerde yaşadık. 70'lerde abi dediğim insanların öldürüldüğünü gördüm. Daha sonra 70'lerin sonunda 80'lerde aynı şekilde arkadaşım, yoldaşım dediğim insanların asıldığını, 20 metre ilerimde vurulduğunu, bütün bunların hepsini yaşadım. İşkencelerde ölen yoldaşlarım, arkadaşlarım oldu. O zamanlar biz sadece kendi kendimizi savunuyorduk. Sadece kendi kendimize destek veriyorduk. Kısa konuşacağım. Çünkü bir endişemi dile getirmek istiyorum. Şu anda Türkiye'de işkence gören herkes bütün kesimlerden hemen hemen derin devlet ve faşizm, diktatörlük haricinde birbirini destekliyor. Mühim olan şu anda işkence görürken, hapsedilirken, cezaevlerinde hasta yatarken birbirimizi desteklemek değil. Oturup hepinizin düşünmenizi istiyorum. Yarın, çok da uzak değil, yarın Erdoğan iktidarı gittiğindeki bu yanlış esasında sorun Erdoğan'da değil, sorun sistemde. Bu sistemin değişmesi için bir adım atıldığında Ne yapacağınızı ciddi bir şekilde düşünmenizi istiyorum. Hala kendi siyasetinizden olmayan insanlara o desteği verecek misiniz? Hala bizlerle beraber olacak mısınız? Hala Aysel Tuğluk'la Ayşe arkadaşımızın fotoğrafı yan yana olabilecek mi? Bunu ciddi olarak merak ediyorum. Bunu YouTube izlenmelerden fark ediyorum çünkü. Bana sanki olunmayacak gibi bir intiba oluşuyor. Gerçekten düşünmeniz gerekiyor. Eğer demokrasiye geçmek istiyorsak sadece kendinizi, kendi siyasetinizi düşünmekten vazgeçmek zorundasınız. Hep beraber hareket etmek zorundasınız. Ayrıştığımız noktalar dünya kadar olacak. Zaten dünya bunun üzerine, dünya çelişki üzerine kurulu. Çelişkiler hiçbir iktidarda bitmeyecek. Çelişkinin bitmesi demek zaten size göre dünyanın sonu, bana yani size göre kıyamet, bana göre de bütün tartışmaların bittiği, artık hiç kimsenin hiçbir işe yaramadığı bir dünya demektir. Onun için gerçekten oturup düşünmeniz gerekiyor. Demokrasiye geçiş için bir adım atıldığında ki Erdoğan gittiğinde, bu hükümet gittiğinde demokrasiye geçmiş olmayacağız. O yüzden hemen biletlerinizi alıp da ben Türkiye'ye geri geliyorum falan demeyin, sakın o hataya düşmeyin. Bu ciddi bir süreç alacak. Bu süreç nasıl bir süreç? Bir nesil dedikleri bir süreç. Bu insanların gerek memur gerek işte bürokrasi falan filan bunların temizlenmesi bir süreç meselesidir. O da bir nesil dedikleri 24 yıla eşittir. Şaka değil, Türkiye'nin toparlanması en iyi ihtimalden bir 10 yıl alacak. O yüzden demokrasi mücadelesine bakarken sadece kendi çıkarlarınız, kendi rahatsızlıklarınız üzerinden değil, Türkiye'nin ve bütün halkların rahatsızlıkları üzerinden bakmanız gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim hepinize.